Hiç fark ettiniz mi bazen çevremize göre tamamen farklı bir şekilde davrandığımızı? Bazı anlarda sanki başkalarını memnun etmek, kusurlarımızı gizlemek ve sadece görmek istediğimiz şeyleri göstermek için bir maske takıyormuşuz gibi. Carl Jung'un persona dediği şey tam da budur. Bu sosyal maske, biz farkında olsak da olmasak da kullandığımız bir şeydir ama gerçekte onun arkasında başka bir şey yatar. Gerçek benliğimiz ve bu maskenin ardında kim olduğumuzu tanımlayan bilinçaltı güçler vardır. Bu da demek oluyor ki kendimizi ve başkalarının bizi nasıl gördüğünü çoğu zaman gerçekten kim olduğumuzdan çok farklı bir şekilde görürüz. Bu fikir biraz rahatsız edici olabilir ama aslında bir davettir. Kendimizi sorgulamaya, keşfetmeye yönelik bir davet. Bunu tamamen kontrolümüz dışında hareket eden parçalara sahip bir oyun gibi düşünün. Bazen kendimizden gizlemeye çalıştıklarımız istemeden gün yüzüne çıkar ve işte o zaman içgüdülerimiz devreye girer, yanlış bir şeyin olduğunu haber verir. Gerçek şu ki, çoğu zaman bu sırları çok uzun süre saklayamayız. İstemeden, istem dışı hareketler, söylenmeyen sözler, bizi ele veren tepkilerle ortaya çıkarlar. Yani bir dahaki sefere bir şeyler ters gidiyor diye hissettiğinizde, içgüdülerinizin size bir şeyler söylemeye çalıştığını fark edin. Bu anlar hem kendinizin hem de başkalarının iç dünyasını anlamak için anahtar olabilir. Şimdi başlamak için basit bir şey yapmanızı istiyorum. Aşağıya bu anı düşünürken aklınıza gelen bir rakamı yazın ve eğer farklı ortamlarda nasıl davrandığınızla ilgili bir deneyiminiz varsa yorumlarda bunu paylaşın. Bu videoyu beğenin ve bu konuyu merak edebilecek arkadaşlarınızla paylaşın çünkü sonunda sizin için çok önemli bir mesajım var. İzlemeye devam edin. Burada Jung'un gölge kavramı derinlemesine inceleniyor. Ancak gölgeyi bir iç canavar olarak değil, bir insanın reddettiği, bastırdığı ya da kabul etmeye cesaret edemediği her şeyin birikimi olarak sunuyoruz. Bu, genellikle kendimizde beğenmediğimiz özellikleri, zayıflıkları ve korkuları içerir. Jung'a göre gölge, bireyin tam olarak kabul edemediği yönlerini ve bu yönleri toplumdan ya da kendisinden gizlemeye çalıştığı özellikleri yansıtır. Bölümün ana vurgusu, bu gölgenin nasıl projeksiyonla dışa vurulabileceği üzerine. Projeksiyon terimi, Jung'un psikolojik analizinde çok önemli bir yer tutar. Bu, birinin güçlü bir şekilde eleştirdiği veya öfkelendiği bir özelliğin aslında onun kendi içsel mücadelesinin bir yansıması olduğuna işaret eder. Örneğin, David ve Marcus arasındaki durumu ele alalım.
David, Marcus'un sahteliğinden ne kadar rahatsız olduğundan bahsederken vücudu da gerilir, mimikleri sertleşir ve ona karşı bir küçümseme hissi gelişir. Bu, basit bir öfke değil, David'in kendi gölgesinde sakladığı benzer bir özelliği dışarıya yansıttığının göstergesidir. Ama proje sadece negatif değil, Jung bunun aynı zamanda pozitif projeksiyon olabileceğini de söyler. Yani birini idealize etmek, onun sahip olduğu olumlu özellikleri kendimizin sahip olamayacağımız bir şey olarak görmemiz de bir tür projeksiyondur. Bu durum bize kendimizde sahip olduğumuz ama kabullenmeye cesaret edemediğimiz yetenekleri ve değerleri gösterir. Buradaki anahtar aşırı duygusal tepkidir. Bunu fark etmek sadece bir gözlem yapmaktan daha fazlasıdır. Bu, bilinçaltı dünyamızın kapılarını aralar. Eğer siz de böyle bir durumu fark ettiyseniz ya da bununla ilgili bir deneyiminiz varsa yorumlara yazın. Ayrıca videoyu beğenin ve paylaşın çünkü gerçekten önemli bir şey paylaşıyorum sonunda. Bu bölüm persona kavramının kırılganlığını ele alır. Jung, bir kişinin toplum içinde tutarlı bir kamu imajı oluşturmak için sürekli olarak psikoenerji harcadığını söyler. Bu, bir savunma sistemi yaratır ancak baskı altında bu sistemin zayıflaması kaçınılmazdır. Bu bölümde maskenin ilk defa kaydığı anı ve bireyin gerçek karakterinin nasıl aniden ve istemsiz bir şekilde ortaya çıktığını derinlemesine inceliyoruz. Burada kullanılan örnek, Sarah adlı bir karakterdir. Sarah, dışarıya karşı son derece sakin ve profesyonel bir persona sergileyen bir iş kadınıdır. Ancak bir kriz anı geldiğinde yüzeydeki sakinliği bir anda dağılır ve gerçekte kendisini savunmak için agresif ve savunmacı bir tutum sergiler. Ses tonu değişir, beden dili gerilir ve normalde sakladığı güvensizlikler dışarı çıkar. Bu, maskenin kayma anıdır. Jung, bunun bir kişinin gerçek benliğinin yüzeye çıkması olarak tanımlar. Bunu sadece büyük krizlerde değil, gündelik yaşamın küçük anlarında da gözlemleyebiliriz. Birisi size karşı hoşgörüsüz olduğunda, engellendiğinizde ya da beklemeye zorlandığınızda maskenin kayma ihtimali daha yüksektir. O anda kişi genellikle gerçek benliğini öfke, hayal kırıklığı, güvensizlik dışarıya yansıtır. Bu kısa anlarda bilinçli gözlemlerimizin azalmasıyla ortaya çıkar. İnsanlar bazen güvendikleri bir ortamda bile maske takma ihtiyacı hissedebilirler, ancak bu her zaman sürdürülebilir değildir. Kendisini gösterme biçimimiz, kendimizin maskeyi sürekli koruma çabamızla şekillenir.
Bu maskeyi sürdürme çabası, bireyin ruhsal enerji ve dikkatini yoğun bir şekilde harcadığı bir süreçtir. İçinde yaşadığımız toplum bizden her zaman iyi görünmemizi, her zaman güvende ve başarılı olmamızı ister. Ve bu bizi sürekli olarak maskeler takmaya zorlar. Bu maskeler bazen öyle kalıcı hale gelir ki kendimizi gerçekten kim olduğumuzdan ayırmaya başlarız. Ancak maskenin kayması yalnızca yanlış bir şeyin ortaya çıkması anlamına gelmez. Bazen bu kaymalar bize hayatımızın bazı alanlarında neyin eksik olduğunu da gösterir. Bu kırılma noktalarındaki gözlemler, karakterimizi anlama sürecinde bize bir fırsat sunar. Maskenin kaydığı o anlarda ne kadar gerçekçi olduğumuzu, ne kadar savunmasız olduğumuzu keşfederiz. Örneğin, çalışkan ve sakin bir insan zorlu bir durumda sinirlendiğinde aslında ne kadar güvensiz hissettiğini veya korktuğunu gösterir. Ve o an karakterin gizli yönleri yüzeye çıkar. Maskenin kayması aslında büyüme ve gelişme sürecinin bir parçasıdır. Bunu gözlemlemek, maskelerin ardında yatan gerçekleri keşfetmek, hem kendimizi hem de başkalarını daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Eğer siz de maskenizin kaydığı anları fark ettiyseniz veya birinin maskesinin kaydığı bir anı gözlemlediyseniz yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşarak bu yolculukta onlara da katılmalarını sağlayın. Ayrıca sonunda sizinle çok önemli bir mesajımı paylaşacağım, o yüzden izlemeye devam edin. Bu bölümde analiz çerçevesi yeni bir aşamaya taşınıyor. Artık pasif bir gözlemci olmaktan çok aktif bir katılımcı olarak bütünleşme testine giriş yapıyoruz. Bu test sadece başkalarının davranışlarını incelemekle ilgili değil, kişinin kendi iç yolculuğunun bir parçası olarak kabul edilmelidir. Bu testin amacı bir bireyin karakterinin olgunluk düzeyini ölçmektir. Bunu bir projeksiyonu geri yansıtarak gerçekleştirebiliriz. Örneğin, Marcus'un sahtekarlığı seni gerçekten çok rahatsız ediyor gibi görünüyor. Acaba sosyal olarak daha rahat olmayı hiç istemiş miydin? Gibi bir soru sorarak karşıdaki kişinin kendisiyle yüzleşmesini sağlarız. Bu tür bir geri yansıma büyük bir fark yaratabilir. İnsanların tepki. Bu testin sonucuna göre üç farklı karakter tipi ortaya çıkar. İlki, bilinçsiz kişidir. Bu kişi, eleştirilen özelliklerini reddeder ve her türlü geri bildirimi savunma ile karşılar. Onlar için bu tür bir test, bir tehditten başka bir şey değildir. İkinci grup ise bilinçli ama savunmacı kişilerdir. Bu kişiler projeksiyonlarını tanıyabilirler, ancak bunu entegre etmekte zorluk çekerler. Yani bir şeyin farkına varırlar, ancak bunu yaşamlarında değişime dönüştürmekte isteksizdirler. Üçüncü grup ise bütünleşmiş kişilerdir. Bu kişiler hem kendi gölgelerini hem de başkalarının gölgelerini kabul edebilirler.
Onlar, kendilerini sürekli olarak sorgulayan, meraklı ve değişime açık insanlar. Bütünleşme testinin amacı, bir kişinin ne kadar kendisiyle barış içinde olduğunu ve içsel çatışmalarını ne kadar kabul edebileceğini ölçmektir. Bireyler sadece başkalarını eleştirirken değil, aynı zamanda kendi gölgelerine dair geri bildirim aldıklarında da bir değişim sürecine girmelidirler. Bütünleşmiş birey, kendi zayıflıklarını ve güçlü yanlarını kabul eder ve bunları dengelemeye çalışır. Bunu yaparken başkalarına karşı daha derin bir empati ve anlayış geliştirebilirler. Kendilerini tamamen keşfetmiş ve içsel huzuru yakalamış bu insanlar, diğer insanlarla daha sağlam ve anlamlı ilişkiler kurma potansiyeline sahiptir. Bu bölümde Jung'un gölge kavramının sadece kendimizle ilgili değil, başkalarıyla olan ilişkilerimizde de nasıl bir yansıma bulduğunu anlamaya çalışıyoruz. Birey gölgesini kabul ettiğinde hem kendisiyle barışır hem de çevresiyle daha sağlıklı bağlar kurar. Bu yüzden bütünleşme testi, insanın ruhsal büyüme yolundaki en önemli dönemeçlerden biridir. Eğer bu test hakkında daha fazla düşünmek isterseniz ya da kendi deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenip bu bilgiyi ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşarak onlara da yardımcı olun. Son olarak, videonun sonunda önemli bir mesajım var, izlemeye devam edin. Bu bölümde bütünsel bir anlayışa sahip olmanın ve başkalarını anlamanın nihai amacını tartışıyoruz. Jung'un öğretilerine göre başkalarının karakterlerini analiz etmenin en önemli amacı aslında kendi içsel dünyamızı daha iyi anlamaktır. Diğer insanlarda hissettiğimiz güçlü tepkiler genellikle bizim kendi gölgemizin bir yansımasıdır. Birini sertçe eleştirdiğimizde ya da ona hayran kaldığımızda, bu gerçekte kendi içimizdeki bilinçaltı özelliklere, bastırılmış arzulara ya da unutulmuş potansiyellere ışık tutar. Jung'a göre çevremizdeki insanlar içsel dünyamızın aynası gibidir. Onlar hem bizim en karanlık yönlerimizi hem de en parlak potansiyelimizi ortaya çıkarır. Bu bölüm, aynalar etkisini anlamayı ve bu etkiyi kişisel gelişim için nasıl kullanabileceğimizi keşfetmeyi amaçlar. Başkalarına gösterdiğimiz aşırı tepkiler sadece onları değil, aynı zamanda kendi gölgemizi de gösterir. Eleştirdiğimiz bir özellik, çoğu zaman bizim de kendi içimizde reddettiğimiz bir özelliktir. Bu tür duygusal yansımalar, kişisel farkındalık ve kendini tanıma sürecinde çok önemli bir rol oynar. Aynı şekilde birine duyduğumuz hayranlık, kendimize sahip olmayı istediğimiz ama korktuğumuz bir özelliği gösterir. Diğer insanların iyi yönlerini gördüğümüzde, bu bizim de sahip olabileceğimiz, ancak cesaret edemediğimiz bir potansiyelin işareti olabilir.
Bu ayna etkisini doğru şekilde kullanmak büyük bir içsel dönüşüm sürecine yol açabilir. Eğer başkalarındaki güçlü tepkilerimizi fark edebilirsek, bu tepkilerin bizi nereye götürebileceğini keşfetmeye başlarız. Eleştirilen bir kişi ya da idealize edilen bir figür, aslında bizim bilinçaltımızda eksik gördüğümüz yönleri yansıtır. Bunu fark etmek bizi daha derin bir içsel keşfe yönlendirebilir ve bu süreç kişisel gelişimimizin en güçlü itici gücü olabilir. Ancak burada önemli bir etik uyarı da yapılmalıdır. Jung, bu bilgiyi manipülasyon, güç veya üstünlük elde etmek amacıyla kullanmanın tehlikeli olduğunu vurgular. İnsanları manipüle etmek için gölgeyi ya da aynalar etkisini kullanmak tamamen yanlış bir yaklaşım olur. Bunun yerine bu araçlar daha derin bir empati ve anlayış geliştirmek için kullanılmalıdır. Gerçek dönüşüm, başkalarına karşı duyduğumuz sevgi ve şefkatle mümkündür. Çünkü sadece bu duygular insanları daha güçlü ve daha bütünsel bir bağ kurmaya yönlendirir. Bu bölümde aynı zamanda bilinçli bir insanın yalnızlığının geçici olduğunu ve bu yalnızlığın daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmanın temelini oluşturduğunu da vurguluyoruz. Kendini keşfetme süreci insanın yalnızlık hissini artırabilir, ancak bu yalnızlık nihayetinde daha sağlıklı ve daha samimi bağlar kurmaya olanak tanır. Jung'a göre bu süreç individuasyon olarak adlandırılır ve kişinin en yüksek potansiyeline ulaşmasının yolu gölgeyi kabul etmek, maskeleri bırakmak ve gerçek benliğiyle yüzleşmektir. Bu yolculuk sadece bireysel değil, toplumsal bir dönüşüme de yol açar. Kendi içsel gelişimimiz, başkalarının da benzer bir yolu izlemesine ilham verebilir. Bu, kolektif bir değişim yaratır ve toplumda daha derin, daha gerçekçi ve şefkatli bağların kurulmasına olanak tanır. Eğer bu yolculuğunuz hakkında düşünceleriniz varsa ya da başkalarıyla bu deneyimi nasıl paylaştığınızı merak ediyorsanız, yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşarak onları da bu önemli keşfe davet edin. Ve unutmayın, videonun sonunda gerçekten önemli bir mesajım var, izlemeye devam edin.